Savunma iradesidir. Atatürk devrimini savunmak, irticaya karşı mücadele etmek suç olmuştur. Çünkü Türkiye'nin iktidar mevzilerinde Anayasa Mahkemesi tarafından Cumhuriyet yıkıcısı olduğu, laiklik karşıtı eylemlerin odağı olduğu, irticanın merkezi olduğu hükmedilmiş A K P iktidarı bulunmaktadır. Şimdi irtica iktidardadır. İrtica ile mücadele edenler, Atatürk Cumhuriyeti'ni savunanlar gözaltındadır, Sincan'dadır, Hasdal'dadır, Silivri'dedir. Bu Türkiye'nin yıkımıdır. Atatürk Cumhuriyetimizi yıkıyorlar. Milli ordumuzu imha ediyorlar. Ordunun imhası silahlarını yok etmek değildir. Ordunun imhası onun vatanı savunma iradesini, Cumhuriyeti savunma iradesini yok etmektir. Son dört beş yıldır Türk ordusuna karşı Amerika Birleşik Devletleri tarafından tasarlanan, planlanan ve B O P eş başkanı Tayyip Erdoğanlar Amerika ile iki sayfa dokuz madde hizmet sözleşmesi imzalamış Abdullah Güller, F tipi cemaat, F tipi terör örgütü tarafından Türk ordusuna karşı bir imha operasyonu yürütülüyor. Türkiye'nin kahraman komutanları, bölücülüğe karşı canla başla mücadele etmiş komutanları, irticaya karşı, Cumhuriyet düşmanına karşı yasal, anayasal görevlerini yapmış komutanları tutuklanıyor, tutsak alınıyor. Değerli dostlar, Türkiye'nin Atatürk devrimciliği tutsak alınmaktadır. İŞÇİ Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek, Mustafa Balbaylar, Tuncay Özkanlar, o değerli aydınlarımız, Fatih Hilmioğulları, profesörlerimiz, en büyük suçları, tek bir suçları var: Atatürk Cumhuriyeti'ni savunmak. Şimdi de İsmail Hakkı Karadayı komutanımız, o kahraman komutan, o Atatürk devrimcisi komutan, Cumhuriyeti savunduğu için, görevinin gereği olarak irticanın başını ezmekte kararlı olduğu için gözaltına alınıyor. Buradan soruyoruz. Bu başsavcılığa, savcılara soruyoruz. Siz Cumhuriyet'in savcısı değil misiniz? Cumhuriyeti savunmak ne zamandan beri suç oldu? Başınızdaki, adınızın başındaki Cumhuriyet sıfatını kaldırın. B O P sıfatını koyun. Siz bu tavrınızla yirmi sekiz Şubat'ı, Cumhuriyeti savunmayı, görevlerini yapanları gözaltına alarak, evlerini aratarak, Sincanlara tutsak atarak B O P eş başkanlığının savcısı olabilirsiniz. Cumhuriyet savcısı Cumhuriyeti korumakla yükümlüdür. Bu nedenle Cumhuriyeti savunmak suç olabilir mi? Atatürk devrimini savunmak suç olabilir mi? Artık bu dönem kapanmıştır.
Bu belki de yaşadığımız son gözaltı olacak. Cumhuriyet düşmanlarının Cumhuriyeti savunanlara yönelik yaptığı son gözaltı olacak. iki bin on iki yılında milletimiz Atatürk Cumhuriyeti'ni savunma kararlılığını, devrimine sahip çıkma kararlılığını on dokuz Mayıs'ta, yirmi dokuz Ekim'de, on Kasım'da ve nihayet on üç Aralık'ta Silivri'de, yirmi üç Aralık'ta Menemen'de milyonlar olup göstermiştir. Onlar Cumhuriyet'in ve devrimin savunmasından korkarlar. Ben eminim ki şu anda İsmail Hakkı Karadayı'ya gözaltı kararı verenler, o beş Kasım iki bin yedide Oval Ofis'te Bush'la Tayyip Erdoğan'ın birlikte kararlaştırdıkları operasyona karar verenler, Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller, Cumhuriyet'in, Türk milletinin devrime sahip çık- çıkmak için ayağa kalkmasından büyük korku içindedirler. Yıkılacaklardır. Milletimize sesleniyoruz. Karadayı komutanımız Türkiye'nin en özgür insanı. İster gözaltında olsun, ister Sincan cezaevine atılsın. Doğu Perinçekler Türkiye'nin en özgür insanları. Özgürlük vatanın ve milletin birliğini savunmaktır. Özgürlük Atatürk devrimini savunmaktır. Oysa kahramanlarımızı, Cumhuriyetimizi savunanları hapse atmak tek kelimeyle vatana ihanettir, vatana ihanettir, vatana ihanettir. Türk milleti artık vatana ihanete izin vermeyecektir. Göreceksiniz sayın basın mensupları, iki bin on üç Tayyip Erdoğan'ların, B O P eş başkanlarının, F tipi cemaatlerin yıkım yılı olacaktır. Silivri'nin de, Sincan'ın da, Hasdal'ın da duvarları yıkılacaktır. Ama o yıkılan duvarların ardında Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller ve cümle F tipi cemaatçiler, F tipi terör örgütleri kalacaktır. Bunu çok yakında hep birlikte göreceğiz.
Silivri zindanı yıkılacak.
Buradan son sözümüz şudur. Başının, adının başında Cumhuriyet yazan savcılara, Cumhuriyete ettiğiniz yemine sadık kalın. Cumhuriyet, Atatürk Cumhuriyeti'ni savunan İsmail Hakkı Karadayı'yı derhal serbest bırakın. yirmi sekiz Şubat soruşturması adıyla Cumhuriyete karşı yürütülen bu faaliyet nedeniyle tutuklanan tüm komutanlarımızı, tüm yurtseverlerimizi serbest bırakın. Ancak o zaman bu büyük suça ortak olmaktan kurtulursunuz. Aksi halde B O P eş başkanlığının, Abdullah Güller'in, Tayyip Erdoğan'ların F tipi yapıların suçuna ortak olursunuz ki o zaman sizi biz dahi kurtaramayız. Sizi son kez uyarıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yanıtlamaya hazırız.
Millet.